Ekonomi Bülteni sunar.
Kanal adı, Selcoin. Yayın tarihi, yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki. Yorumcu, Selçuk Ergin. Video başlığı, Yeni Çin Krizi. Rekor kırıldı. Video süresi, on dört dakika on üç saniye.
Dolar endeksi, euro, dolar, altın, gümüş, Borsa İstanbul bu ürünlerin yukarı veya aşağı yönlü hareketlerine etken olabilecek haber akışları nelerdir bir bakalım.
Çin'den gelen Covid ya da kaos içerikli stratejik haberler. Fed'in faiz konusundaki söylemleri.
Çin tarafında yeniden Covid konusunun hortlatılmaya başlandığını görüyoruz. Bu arzı kıt dediğimiz ürünlere güzel fiyatlanmalar yaşatmasını bu alan içerisinde bekleyebiliriz. Çin'de vaka sayısı tüm zamanların rekorunu kırdı. Çin'in sıfır Covid vakası politikasından uzaklaşmaya devam ettiğini görüyoruz. Her şeyin başladığı Çin'de, her şey yeniden mi başlıyor korkusu tüm dünyada yaşanmaya başladı ve bunun etkisi ilk olarak piyasalardan haftaya negatif açılışlar yapıldı. Panik ve korku satışlarının etkisi, V I X endeksi dediğimiz korku endeksinde yaklaşık yüzde onluk bir yükselişe sebep oldu. Çin'de Covid vakalarında tüm zamanların rekorunun kırılması ile özellikle riskli piyasalara satış baskısı getirdi. Avrupa'da, Amerika'da düşüşler olduğunu gördük dedi. Fed'in faiz konusundaki söylemlerin yumuşatılması çok büyük ihtimalle önümüzdeki ay faiz kararının bu sefer yetmiş beş yerine elli baz puanlık olması, altın, gümüş gibi bu ürünlerin dip seviyelerden itibaren henüz çok ciddi bir fiyatlama yaşamamış olması piyasalara yukarı yönlü bir hareketi sağlayacaktır diye düşünüyorum dedi. Dolar endeksine baktığımızda, yüz on üç seviyelerinde başlattığı trend içerisinden, yüz altı seviyelerine gevşeme sonrasında, Çin'in Covid haberlerine rağmen, yukarıya doğru bir eğilim içine girmedi. Zaten ben aşağılara doğru yüz üçlü seviyeleri test etmesini bekliyorum. Euro tarafındaki toparlanma da dolar endeksinin gevşemesi ile mümkün oldu. Gevşeme ile birlikte, Euro T L'de en son on sekiz elli altı seviyesindeki bir direnç alanını da artık kırmış bir şekilde yukarıya doğru hareketine devam eden bir Euro T L görüyoruz. Bu alan içerisinde, direnç alanı bölgesini aşmış bulunduğu için, dolar T L'ye göre bu alanda daha pozitif bir hareket sergilediğini söyleyebiliriz. Zaten şu trend alanı içerisinde, on sekiz elli altılı seviyelerden aşağıya sarkan bir Euro T L görülebileceğini düşünmüyorum dedi. Doların baskılanması ile dolar T L'de Euro'daki gibi bir kırılım hareketleri daha göremedik. on sekiz altmış beş üzeri günlük bir hareket olursa Euro T L gibi benzer bir trend eğilimine geldiğini konuşabileceğiz önümüzdeki günlerde dolarda da bu hareketi bekliyorum dedi. Globaldeki bu kaos durumundan, altın gibi gümüş gibi değerli metallerde, yukarı hareket trendi içerisinden beslenmeye devam edecektir. Çin'deki Covid durumlarının, tüm dünyaya sirayet ettiğini varsayarak konuşuyorum, tüm piyasalarda gevşemeler yaşanabilir ama altın gümüş gibi ürünlerde, bu süreç içerisinde çok fazla etkileneceğini ben düşünmüyorum, değerli metallerin bu ortamda değerlerini koruyacağını hatta yükselişlerine devam edeceklerini düşünüyorum dedi. Şimdi gram altın grafiğine baktığımızda, henüz dolar kaynaklı bir hareket yok ama ons tarafından desteklenmeye başladı. Ons dolar grafiğinde de görüldüğü gibi bin yedi yüz otuz iki destek alanından güç alarak bin dokuz yüz alanına doğru gitmesi önümüzdeki günlerde başlayacaktır. Gümüşün gram T L bacağının destek alanı on iki altmış beşte tutunması ile buradan yukarıya doğru çok sert bir yeşil mum görmenin zamanının geldiğini düşünüyorum. Kasım ayında gümüşün ons tarafı yirmi elli destek alanı ile yirmi iki elli alanları arasında bir savaş verdi. Gümüşte de altın gibi bir dik duruşun aynısı var dedi.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.